Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bugünkü oyunumuzla, oyunumuzun adı
Karşınızdayız. Bugün Bus Stop.
Bus Stop. Şöyle bir kutusu var, gösterelim. Hemen kutumuzu açalım ve size bu oyunu tanıtalım. En az 2 kişiyle, en fazla da 4 kişiyle oynanan bir oyun.
Yuppi!
İçinden böyle parçalar çıkıyor. Bir tane de otobüsümüz var.
Evet. Bir tane mi?
Aa, pardon. Yani herkesin bir tane otobüsü oluyor değil mi?
4 tane. Hı.
En fazla 4 tane.
Anne ben kırmızı alacağım.
Tek yapmamız gereken çıkan parçaları puzzle şeklinde birleştireceğiz.
Birleştirmek. Ben şöyle birleştireyim. Birleştireyim şunları ben.
Gösterelim, gösterelim, gösterelim. Şöyle renkleri de çıkaralım. Ben çıkarıp sana vereyim, sen de birleştir.
Anne ver şunu.
Şöyle bir tane de böyle çarkımız var. Birazdan onu oynarken göreceksiniz.
Anlatacağız size, merak etmeyin.
Son parçamız. 4 parça zaten puzzle şeklinde.
Hey, takılmıyor.
Otobüslerimiz var. Renk seçeceğiz.
Ben kırmızı.
Tamam.
Anne senin en sevdiğin renklerden biri var burada.
Kutumuzu şöyle kenara alalım. Evet. Şöyle küçük piyonlarımız var. Otobüs şeklinde yine. Her otobüs rengine uygun piyonlarımız var. Biz de kendi rengimizi çekeceğiz.
Biz bunları taktık.
Evet.
Dur anne benim nerede?
Göster istersen.
Biz bunları şöyle taktık.
Evet.
Ama bunlar yoktu, direkt parça halinde çıkmış. Bunlarla ilerleyeceğiz biz.
Evet.
Sakın bunlarla böyle ilerleyeceğiz sanmayın. Bunlarla ilerleyeceğiz.
Böyle de şöyle bir yaklaştıralım. Böyle yolcularımız var.
Bunu alacağım.
Resimler.
Allah Allah.
Yaşlı amcadan tutun küçük çocuğa kadar, müzik dinleyen kızdan Alya'nın müftü amcasına kadar bir sürü yolcumuz var.
<laughs>
Bunları şimdi göstereceğiz size.
Bebekli bir hanım da var.
Bir de zarımız var.
Aynen.
Çarkımız burada. Hadi birleştir.
Biz şimdi size oyunu anlatacağız.
Hı hı.
Çok meraklı olmayın. Dur, bunu nereye takacağım?
Hadi birleştir. Ben yardım edeyim sana. Bir de bana biraz yaklaştır bence.
Geldim.
Şu kırmızı şunun devamı bence. Ya da şöyle mi çevireceğiz? Aynen bak şu pembe ev bunun devamı.
Nereye? Bu da şunun devamı o zaman.
Aynen. Nasıl yapıyorduk ha? Bu tamamen birleşiyordu değil mi?
Şimdi. Evet. Şimdi çarkı ortaya takacağız da bana çok ters geldi.
Tamam. Tamam, ben onu getireceğim. Tam oturmadı sanki.
Şimdi unutmuyorum.
Heh, bence şimdi oldu. Tamam.
Düzeltiriz zaten bir şey.
Çarkımızı da böyle koyuyoruz. Yolcularımız da burada. Şimdi sen hangi rengi alıyorsun? Otobüslerimizi seçelim.
Kırmızı.
Sen de, ben de sarıyı alayım o zaman. Sarı otobüs benim. Bunlar fazla.
Kırmızı sarı Galatasaray.
4 kişi oynamadığımız için. Kırmızı piyon Alya Kuş'un. Sarı piyon da benim. Evet. Şimdi taş kağıt makas mı yapalım yoksa zarı mı şey yapalım?
Ben oyunu anlatayım. Zardan yapalım ben. Şimdi oyun şöyle.
Hı.
Böyle şöyle bir zarımız var. Zarı atıyoruz. 6 geldi mesela. 6 tane ilerliyoruz.
Başlangıç noktasından.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ben de koyayım buraya.
Artı geldiyse buradan çarkı çeviriyoruz. Mesela 1 geldi. Bir oyuncu koyuyoruz. Ama eğer şöyle eksilerimiz gelirse kaç gelirse o kadar oyuncu indiriyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Ben şöyle.
Fazla gelirse zaten oyuncumuz da kalmıyor. İki kişi de bitiş noktasına gelebilir. Bitiş noktasına geldiklerindeki yolcu sayısı da önemli. Yani önemli olan ikisinin bitirmiş olması değil. Fazla yolcusu olan ne oluyor?
Kazanıyor.
Kazanıyor. Taş kağıt makas mı zar mı?
Bekle anne dur. Bir şey yapayım.
Başlatalım.
Tamam başlatalım.
Hadi.
Zar atalım. İlk sen başla.
Zar atalım. Yüksek atan başlasın. 5.
5.
<laughs>
İnşallah artı gelir.
4.
4. Sen başlıyorsun.
Ben başlıyorum. Hadi o zaman.
Zaten ilk başlayan şanslı oluyor. Çok artı var.
Evet, oyuna başlayalım. 4 attım. Şimdi ben sarıydım. Sarıyla şuradan başlıyoruz. 1, 2, 3, 4. Artı geldi. Şimdi çarkı çevirebilirim. 3 geldi. Yani ben 3 tane yolcu şuradan alıp otobüsüme yerleştireceğim. Şimdi sıra Alya'da.
Birazdan oyun çok heyecanlı olacak. Ben buna Noel Baba ismini verdim.
Artıları, evet. Artılara eksilere gelince Noel Baba. Bu Noel Baba.
6 geldi. 6 geldi.
Oo, senin kırmızı.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Evet. Artı geldi.
Neyse. 6.
2.
2. Şanssız çocuk.
2 <laughs> oyuncu. 2 yolcu pardon. Ben sana şöyle yaklaştırayım.
Hey ben şuradaki bebekli abla.
Al.
Ablayı alacağım.
<laughs> Al.
Karşınızda bebekli abla.
Evet. Ali hepsine bir isim taktı zaten.
Evet. Evet bana bebekli abla geldi.
O zaman sıra bende. Daha sen ikinci yolcunu bindirmedin.
Seçiyorum.
Biraz seri olalım.
Hı.
Şurada da bir yolcu kalmış.
Hangisini seçsem? Balıkçı amcayı mı seçsem yoksa?
Hadi seç bakalım.
Ya bunu seçmedim. Köpekli ablayı seçtim. Köpekli teyzeyi
Tamam. Şimdi ben tekrar zar atıyorum.
seçtim.
3 geldi. 1, 2, 3. Ya.
Eksi.
Zaten daha yolun başındayım.
Gitti.
Ne eksisi ya? Eksi geldiği için çarkta çıkan sayı kadar yolcu indirmem gerekiyor. Oo, çok çevirdim. 3. Zaten 3 yolcum vardı ve 3'ünü geri indiriyorum.
Sıfırla devam ediyorsun. Abi şunu seçtim. Şöyle göstereyim.
Tamam, bitirdim mi iki yolcu? Ben atıyorum. 4, 4 çıktı. 4 1, 2, 3, 4. Aa, yine eksi geldi. Zaten yolcuları indirdiğim oluyor. Farkındayım.
5,
Bu yüzden hızlı olmam. Bir şey fark etmiyorum. Alya'ya da eksi çıktı.
1.
Ama bir yolcu.
Şunu şöyle koyayım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, eksi ya. Şaka gibi ya. Al. Bütün eksiler bana geldi.
Biraz daha sakin. Biraz daha sakin.
Hadi.
4. 4.
2, 3, 4.
Yine eksi çıkıyor. Gerçekten inanamıyorum. 2. 6.
Benim 4 oyuncum var. Anne 0 0 devam ediyoruz.
Evet, sıfırdan başlıyoruz. 3. 1, 2, 3. Son 6. 1. Ben nasıl gidiyorum? 1. 1 aşkım. 1. 6. 2. Keşke bir olsaymış arkaya.
Ya anne atamamış.
Keşke sadece bir olsaymış arkaya gelirdi. Tamam, hadi atıyorum. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. İnşallah burada altı çıkar. Keşke başka bir şey. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dururum, dururum, sonra çıkıyorum. Olmadı.
2.
<laughs> Tamam. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1. Bir yolcu gidiyor. Evet, bir yolcu. 4. 2. Bakar mısınız? Bakar mısınız şuraya? Bunun neresi 2'ye daha yakın ya? Göster, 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 göster. Bu 2'ye mi yakın, 1'e mi yakın?
2 yakın, ben alttan görüyorum.
2'ye mi yakın? Hayır, bu 1. Vallahi bu 1. 1. Bir tane. Hadi 1. <laughs>
<laughs> 1, 2, 3.
Ben de çok üzüldüm Alya, biliyor musun? <laughs> Atıyorum, atıyorum, atıyorum.
Düt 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 düt.
6 mı? 6 deyince oyun bitiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Çarkı son kez çeviriyorum. Bütün yolcularımı kaybedebilirim ama kazanabilirim. Evet, çarkı son kez çeviriyorum. Oyunu bitirdim çünkü. 4. 4 yolcu daha al diyor. Zaten otobüsüm 3 yolcuyla doluyor. Bakınız. Fulledim. Evet.
Ben de fullerim inşallah.
Ben kazandım.
Ben devam ediyorum ama.
Niye?
Anne ben devam ediyorum.
Ha, bitişin. Ama benden daha fazla yapamazsın ki zaten. Ben fulledim.
Belki yaparım.
Devam et.
Belki yaparım. 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Artı.
Artı.
5. Ama ya.
Olmuyor.
3. 5 gelmişti az önce.
Olmuyor.
Hadi bir daha. 1. <laughs> Ali bence 1'e hiç gitme. <laughs> Evet, Ali'ye 1 geldi ve eksi. Çarkı çevirmek ister misin? 3. <laughs> Ay, böyle şeyler de olabiliyor tabii ki. 2. Artı. 6 gelse de yani bir 10 yolcu etmez. <laughs> Ve oyunun galibi kim oluyor? Tabii ki Alyakuş. <laughs> Tebrik ederiz. Geriden de olsa 1-0 olduğu için çok teşekkür ederiz ve tebrik ederiz. Evet, çok keyifli bir oyundu. Biz çok eğlendik çekerken. İnşallah siz de eğlenmişsinizdir. Bence bu oyun özellikle küçük çocukların toplama çıkarma yapma becerilerini artıran zevkli bir oyun. Hem de ailecek oynanabilecek, keyifli vakit geçirilebilecek bir oyun. Ailecim sen de bir şey eklemek ister misin?
Hı hı. Eğer siz de beğendiyseniz alıp ailenizle oynayabilirsiniz.
Evet. Bir sonraki kutu oyunumuzu merakla bekliyoruz. Bakalım ne olacak. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.